Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoşgeldiniz. Sessizce bir aşk kanalında yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Kanal 7 ekranlarının mühteşem dizisi, yeni dizi, gelin dizisi, yepyeni görüntülerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Gelin dizisi ikinci bölümden gelen yeni görüntüleri ve kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Gelin dizisini seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Yeni görüntülər, yeni səhnələr kanalımızda bulunmaqdadır. Bizləri izləyib, takip etməyi unutmayın arkadaşlar. Bizimlərlə xoşca qalın.